Vay, ben sana teşekkür ederim. Evet. Merhaba. Güzel kızımız. Ertuğrul mu oldu? Ne o, Bamsı mı olmuş? Ne olmuş bu? He? Ertuğrul oldu. Aferin ya, ne güzel oldu ya. Beni ya. Böyle tatlı bir bayanla tanışmak. Nasıl ya?
Nasılsın başkanım? Durumun nasıl?
Ya seni görmek, görüp de böyle kötü olmak mümkün mü?
Başkanım, takımım vardı, çıkarttım. Eyvallah, param.
Ramazan yemeği var ya.
He, orada tam.
Engellilik yalnızca ailelerin ya da
Çok tatlı, güzel bir kızmış ya. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel oynadınız ya. Mutlu ettiniz ya. Çok teşekkür ediyorum. Mira. Ama ne tatlı bir isimmiş ya. Bu yakışıklı. Bu hanımefendinin adı ne? Tanışabilir miyiz? Elif. Ama ne güzel bir isimmiş ya başkanım ya.
10-16 Mayıs haftası olarak değerlendirdiğimiz Engelliler Haftası'nda biz de farkındalık yaratmak için Sayın Belediye Başkanımızın düzenlemiş olduğu ve Kültür Turizm Şube Müdürümüzün düzenlemiş olduğu etkinliğe katılım sağladık. Aslında aramızda engel yok. Engeller sadece kafamızda bitiyor. Biz bütün engelleri aşmak için 20 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde birçok çalışmaya, birçok alanda hizmet vermeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı kurulduktan sonra engellilerle alakalı büyük farkındalık yaratıldı. Devletimiz tüm ailelerin yanında, her zaman da yanında olacak. Daha öncesinde belki kapalı kapılar ardındaydı. Çıkmıyorduk sokaklara. Bir etkinliğe katılmakta kendimizi geri çekiyorduk ama bundan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde engelliler bizim toplumsal bir farkındalık sorunumuz olarak devam ediyor ve biz de bunları aşmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Aslında engeller uzuvlarda değil, engeller zihniyetlerde. Tüm insanlığın uğraşmış olduğu, bugüne kadar sıkıntısını yaşadığı zihinlerdeki engellerimiz. Biz zihinlerdeki engellerimizi kaldırdığımızda inanıyoruz ve şu an yaşıyoruz ki diğer bütün engeller ortadan kalkmış olacak. Battalgazi Belediyesi olarak Şu an bu mekanda emeği geçen Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan'a teşekkür ediyorum. Malatya'da özellikle özel vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin ihtiyaçlarını karşılamak, bunların ailelerine yüklemiş olduğu yükü alma noktasında Doğu Anadolu bölgesinde, hatta Türkiye'de sayılı merkezler arasına girecek Battalgazi Engelsiz Yaşam Merkezimizin 6-7 yıldır faaliyetlerini sürdürüyor. Amacımız dediğimiz gibi hem aramızdaki engelleri ortadan kaldırmak, diğer yönüyle de bu özel insanlarımızın hayatlarını kolaylaştırmak, onlara destek olmak, onları eğitsel yönde yeteneklerine göre kategorize edip, sınıflandırıp onların yeteneklerini ortaya çıkarmak. Diğer tarafta da hepimizin yakınında inanıyorum ki engelli evlatları, bireyleri olan aileler var. O ailelerin yaşamları boyunca ne tür sorun ve sıkıntı yaşadıklarını hep beraber müşahede ediyoruz. Günün belli saatleri de olsa, haftanın belli saatleri de olsa o evlatlarımızın evlerinden alınıp böyle bir hakikaten ultra lüks, 5 yıldızlı bir otel konforunda eğiticilerin nezaretinde onların sıkıntılarının giderilmesi, onlara yardımcı olunması eminim hem dünya indinde hem ahiret indinde büyük bir sorumluluğu yerine getirmiş oluyoruz. Şu an 250 civarında burada bu tesisimizden faydalanan evlatlarımız var. Ve belediyemize ait olması hasebiyle özellikle üniversitelerimizde fitoterapi diye ifade ettiğimiz ve özellikle bu evlatlarımızın da bir şeyler yapabileceğini onlara gösterme adına şöyle ufak bahçeler yapıyorlar arkadaşlar. Bu bahçelerde ürünler yetiştiriyorlar. İşte bu evlatlarımız bu ürünleri kendi elleriyle dikiyorlar, bakımlarını yapıyorlar ve toprakla bir tedavi sağlanmış oluyor. İnanıyorum ki birçok bölgede olmayan tedavi, bu toprak tedavisi burada yapılıyor. Yine diğer şekliyle suyla tedavi. Biliyorsunuz, biliyoruz ki özellikle tıbbın gelişmemiş olduğu dönemlerde Veyahut da en azından bizim öyle hissetmiş olduğu zamanlarda suyla alakalı olarak ciddi bir tedavi yöntemleri ecdadımız uygulamış. İşte Battalgazi Belediyesi olarak o suyla tedavi yöntemlerini de burada arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz nezaretinde uygulamış oluyoruz. Yine biraz önce başkanımız ifade etti. Daha öncesinde özel bir evladı olan aileler o evlatlarını gün yüzüne çıkarmamak için karanlık odalarda bekletiyorlardı. Farklı muamelelerle o evlatlar karşılaşıyorlardı. Ama özellikle 20 yıl öncesinden başlayıp başlatan Sayın Cumhurbaşkanımız şu an siz evladınıza bakıyorsunuz, devlet size ücret ödüyor. Siz anne babanıza bakıyorsunuz, devlet size ücret ödüyor. Devlet gelip sizin evinizde sizin çocuklarınıza tedavi uyguluyor. Ve hakikaten hiç görmediğimiz ve görmesini tahayyül edemediğimiz bir hizmetle şu an devlet vatandaşla karşı karşıya. Şükürler olsun, helalı hoş olsun. Bizler de yerelde hem bu evlatlarımıza hem ailelerimize destek olmak için elimizden gelen çabayı, gayreti sarf ediyoruz. Emeği geçen özellikle buradaki öğretmenlerime göstermiş oldukları sabır ve öğrencilerimizde oluşan memnuniyetten dolayı hocalarımıza, idaremize teşekkür ediyorum. Ve burada sadece engelli veyahut da özel ailelere seslenmiyoruz. Tüm ailelere diyoruz ki her birimiz birer engelli adayıyız. Ne olursunuz sokakta dolaşırken, alışveriş yaparken bunlara özel ihtimam gösterelim ve zaman zaman bu tür kurum ve kuruluşları ziyaret edelim ki buradaki insanlar nasıl sorun sıkıntı yaşıyorlar onları anlamaya çalışalım.
Böyle geldik, böyle gideceğiz.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Yüzüm kara, kalmadı yara, oldum rengarenk.
İyi misin? Hadi bir bakalım hele. Ama su. Ha.
Olmaz abi. Bak, önce bana bak diyor.
Ha, önce sana bak. Ama orada asansör var mıydı?